Günün kazanım sorusu şu şekilde. Şekildeki tabloda yüz sekiz sayısının pozitif çarpanlarından bazıları verilmiştir. Buna göre yüz sekiz sayısının çarpanının bulunduğu kareler boyandığında aşağıdaki harflerden hangisi oluşur? yüz sekiz sayısının çarpanlarını bulalım. bir kere yüz sekiz, iki kere elli dört, üç kere otuz altı, yüz sekizi, dört kere yirmi kaç yapar? yirmi yedi. beş ile bölünmez. altı kere on sekiz, dokuz kere de on iki var. Şimdi biri görüyorum. biri boyadım. iki tablomuzda yok. üç var mı? Var. üçü boyuyorum. dört tablomuzda yok. altı var mı? Var. altıyı boyuyorum. dokuz. Evet. dokuzu boyadım. on iki burada. on sekiz burada. yirmi yedi burada. otuz altı göremedim. elli dört burada ve burada elli dört var. yüz sekizde yok. Harflerden hangisi oluştu? F. Cevabımız Bursa.